Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. İnsan hayalleri kadar büyüktür derim ben her zaman. 2009 yılında Noyanlar Grup'ta işe başlamıştım ben. Ben o zaman site bakım sorumlusu olarak başlamıştım işe. Hep bir hayalim vardı. Bir üstüne çıkmak, farklı görevler almak, farklı sorumluluklar almak. Bu noktada kendimizi geliştirdik. 1-2 yıl içerisinde site bakım sorumluluğundan kiralıklar bölüm müdürü olduk. Ondan bir yıl sonra da satış bölümüne geçtim. Orada gösterdiğim başarılarla da sadece işte İsveç'e 23-24 kez, Rusya'ya, Çin'e kadar dünyanın birçok yerine fuarlara katıldık ve çok ciddi satış başarıları gösterdik. Bu süreçte şirketin satış müdürlüğüne, sonradan da genel müdürlüğüne yükseldim. Bunlar hep bir hayalin sonucu. Önce hayal kurarsınız, bir hedef belirlersiniz, sonra ona ulaşırsınız. Eğer hayaliniz yoksa hiçbir şekilde oralara ulaşamazsınız. Önce orayı hayal etmeniz lazım. İlk emlak şirketimizi biz kurduğumuz zaman yine Noyanlar'daki işimizden 6 yılın sonunda ayrılmaya karar verip kendi işimizi kurduğumuzda atıyorum 3 liralık, 5 liralık araba sürerdik. Sonra bu 10 liralık oldu, sonra 15 liralık oldu. Bunlar hep hayalle ilgili şeyler. Hala bugün bile gittiğim, fotoğrafladığımız veyahut da videosunu çektiğimiz evlerin, villaların beğendiklerimin hayalini kurarım. Yani bu ev benim olsa ne yaparım, ne ederim, nasıl yaşarım diye. Çünkü o hayali kurarsanız onun için çalışırsınız ve bir gün o sizin olur. Dolayısıyla